kayıt olmak için buraya tıkla. Hayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol. Hadi neşelen Frank. Gani bir sabah erkenden ah. itfaiyeyi ziyaret eder. Merhaba arkadaşlar. Gani. Merhaba Gani. Ne var ne yok? Şey ben... <laughs> Vay canına. Gerçek mi? Tanıştırayım Jun. Frank'i görmek istedi. Ben de onu buraya getireyim dedim. Öyle mi? Evet. itfaiye araçlarını çok ama çok severim. Tanıştığımıza memnun oldum Jun. Bizi ne zaman istersen ziyaret edebilirsin. Yankıma! Yankıma! Kurtarma ekibin hemen oraya yerine gidin. Eylül hadi hemen gidelim. Tamam. Hadi biz de gidelim. Hadi. Aa. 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 Frank! Rank. Bundan sonrası bende. Ee, e, e, e. Hadi bakalım. Oh ee. hayır! Aa, eyvah su yetişemiyor. Aa. Aa, ne yapsam acaba? Baba! <laughs> Endişelenmeyin arkadaşlar. Ha. Şuraya çıkınca, şurada. Hava, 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 hava. Oh, afarin Frank. Ha, va, ha, va. Ben hiçbir şey yapamadım ki. Hava, en büyük sensin. Başka büyük yok. Frank'ten milyonlarca kez daha iyisin. Ahemin <laughs> oh. doğrusu. Oh, Frank. Çok iyi. Evet, John çok haklı. Boş ver, takılma sen bunlara. Aa, çocuklar, eksik olmayın. Bir dahaki sefere çok daha başarılı bir şekilde yangını söndüreceğim. Ertesi gün Frank çok sıkı bir mythology. şekilde çalışır. <gülüyor Switzerland> <laughs> Yetişemiyorum işte. Kendini çok fazla zorlama, bozulacaksın. Hayır, daha fazla çalışmalıyım. Yüksek binalarda çıkan yangınları da söndürebilmeliyim. Oh. Çocuklar. Oo, ne işiniz var burada çocuklar? <laughs> e, burada alıştırma yaptığını duyduk. Sana herhangi bir şekilde yardımcı olabilir miyiz Frank? Ben de yardım etmek istiyorum. Öyle mi? E, ama... Neden olmasın? Seni sevdikleri için yardım etmek istiyorlar. Pekala, hadi o zaman başlayalım. Evet, Frank'i ben... Gani ile June gönüllü olarak Frank'in alıştırma egzersizlerine yardımcı olur. Oh, olmuyor. Frank! Hı? Hadi Frank! Neşe ver! Frank! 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 Frank. Bir Frank. <gülüyor> <gülüyor> Pekala. Bir daha deneyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Başardım. Hı ah, hayır, olamaz. Oo, oh. <laughs> özür dilerim. Harika! Hadi bu sefer biraz daha uzağa koyalım ha. <laughs> Vay canına, başardın! <laughs> en Big <büyük> Frank! <laughs> Artık uzun binalarda çıkan yangınları da söndürebilirsin. <laughs> Evet sanırım. Ha? Şehir merkezinde yangın çıktı. İtfaiye ve kurtarma ekibi olay yerine. Pekala yaptığım alıştırmalar işe yaramış mı? Şimdi göreceğiz. <laughs> Pet! Ruki! Frank yangın şu binada. Söndürebilecek mi acaba? Aa, emin değilim. Bu bina Allah. diğerinden daha da yüksek. Yapabilirsin Frank. <laughs> Hadi başlıyoruz. Ee, evet, hayır, evet, evet, Bu kadar başardım. Bu <laughs> Başardım. Ha, Frank, çatı hala yanıyor Başardım. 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 Yaz kaldı. o Gayret? Oh. Frank. Oh, o kadar da çalışmıştı. Ha! Gerisini hallederim. Başka <laughs> <laughs> Biliyordum uhm. hmm. hava hmm. huh. her yanını sökerim. Çok iyi. Ah Frank, bakın üstü başı sızıkla. Ah yazık bana. Frank takma kafanı olur mu? Ah üzgünüm. Ben artık gideyim. Küçük otobüste ayol. Hadi gidip Siz miydiniz? Frank. Sen ne yapıyorsun? Aa, ne mi? Çiçekleri suluyorum. Bence bu işle daha başarılıyım. Belki hepten mesleğimi değiştirir. Nasıl? Alice Frank'in nesi var böyle? Emin değilim ama dünün şokunu hala atlatamadı. Frank hadi gel. Alıştırma yapmaya gidelim. Tamam mı? Hiç gerek yok. Bundan sonra hava tüm yangınların icabına bakar. Hayır! Frank'e ihtiyacımız var. Jun çok akıllı. Sen bir itfaiye aracısın Frank. Hı hı. Oh, <laughs> itfaiye aracı. Yangın söndüremeyen itfaiye aracı böyle bir şey kimsenin ihtiyacı yok. Aa ne? Bu benim tanıdığım Super Frank'ti. Ben gidiyorum. Oo Jun! <laughs> Alice ben biraz kafa dağıtacağım. Françoise lütfen beni bekle. <laughs> oh Tanrı. John hadi ama üzülme. Aa, elimde değil. Frank beni çok özledi. Frank yakında kendine gelecektir. Merak etme. Hı? Oo. <laughs> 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 Bu koku da ne böyle? Yangın! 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 Çocuğum, sen iyi misin? Hayır, olamaz. Yangın! Yangın! <laughs> hmm. Bu benim tanıdığım Süper Freddy. Evet doğru. Ben süper değilim çünkü. Hı? Ha? Hava değil mi bu? Nereye gidiyor böyle acele? Yoksa bir kaza mı oldu? O boş ver Frank. Hava gidiyor işte. Sana ihtiyaçları yok. Eyvah. Yangın tünelin içinde. Bunu ben söndüremem ki. Ah! İçeride kaç tane araba var? Emin değilim ama birkaç tane var galiba. <laughs> Rocky, Frank! <Gülüyor> <Gülüyor> Gani içeride diye duydum, doğru mu? Frank nerede kaldı? Cevap vermiyor. Telsizini kapatmış olmalı. Ne? <laughs> oh, neredesin Frank? <laughs> Hareket etmeyince hep uykum geliyor. Ha? Yaşasın, başardım. Aferin sana. Değil mi? <laughs> Eğleniyorlar olsa gerek. Hı? Emek Frank! Ha? <laughs> Öyle mi dersin? Jun. Ne yapıyorum ben? Hadi ama ben itfaiye aracı Frank'im. Dikkat, tünelde yangın çıkmış. Kurtarma ekipleri olay yerine. Ne? <gülüyor> <gülüyor> İmdat yardım edin. <laughs> Gel bizi kurtar Frank. <laughs> Lütfen Gani'yi kurtarın. <laughs> Gani. Aa, olamaz. Daha fazla bekleyemeyiz. Hadi girelim. Hayır, girmeyin. Çok tehlikeli. Elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz? Aa, Aa <laughs> bir yolunu bulmalıyız. <laughs> Ay, canım, ha? Yolu açın arkadaşlar. Yardım Hadi. Ha. Frank, ha. Ha. Frank hadi. Hadi Frank. Seni <laughs> gibi Kurtulabilecekler mi ha. <laughs> evet Frank. <laughs> Bizi kurtarmaya geleceğini biliyordum. <laughs> Aslında ben sana teşekkür etmeliyim. Senin bana duyduğun güven beni cesaretlendirdi. Frank. <laughs> <laughs> Arkadaşlar <gülüyor> endişelendirdiğim için özür dilerim. Size namum üzerine yemin ederim ki bir daha asla böyle bir şey olmayacak. En büyüksün Frank. Frank! Frank, Frank kendine Frank, bir daha, Frank, daha Frank, asla Frank, arkadaşlarını tehlike anında yalnız bırakmayacağına Frank, dair söz verir. Frank, <laughs>